103. yılındayız. 1-25 Ağustos'u 26 Ağustos'a bağlayan gece Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandıktan sonra, yani Ankara'nın işgal edilmesine, Anadolu'nun işgal edilmesine, Anadolu'nun düşmesine mani olduktan sonra uzun, sabırlı, hem lojistik hem taktiksel açıdan son derece önemli hazırlıklardan sonra bütün Anadolu artık düşman işgalinden Anadolu'nun kurtarılmasını beklerken sabırla beklediği, daha sonra 20 Ağustos'ta Ankara'da bambaşka bir program ilan ettiği, yani istihbarata karşı koymanın da en iyi örneklerinden birini verdiği, sonra da karargahını 24'ünde buraya taşıyıp kendisine tahsis edilen bir konaktan büyük taarruzu planladığı ve tam da gece bu saatlerde kararını verdikten sonra bu önümüzdeki 13,5-14 kilometrelik yolu hep birlikte yürüdükleri bu kurtuluş yolunu bugün bir kez daha yürümek için buradayız. Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençlik kolları üyelerimiz yürüyorlar. Yolda bizimle birlikte yürüyecekler. Afyon örgütümüzle, genel başkan yardımcılarımızla, milletvekillerimizle beraber, Sayın Muharrem İnce ile beraber bu yolu bu gece yürüyeceğiz ve güneşin ilk ışıklarını Kocatepe'de gördükten sonra bu ülkenin ne şartlarda, ne zorluklarla, ne fedakarlıklarla, ne kahramanlıklarla kurtarıldığını bir kez daha iliğimize, kemiğimize kadar hissedeceğiz. Sonra da bu ülkenin kıymetini bilmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha idrak etmiş olarak ve bunu hep birlikte sizlerin de emekleriyle görünür kılmış olarak görevlerimizin başına döneceğiz. Görevlerimizi bu bilinçle yapacağız. Son günlerde ağzına geldiği gibi konuşulan birçok konu var. Ülkedeki Amerika Büyükelçisinden tutun da ülkeyi yöneten kişinin işte bir gün çok büyük bir açıklama yapacağız cumartesi günü kampımızda deyip 11 kez üst üste Türk, Kürt, Arap demesinden, bugün aynısını tekrar etmesinden kaynaklı bir çatı tartışması var. Bu ülkede tartışılmayacak çatı Cumhuriyet çatısıdır. Bu ülke Cumhuriyeti tam bağımsızlık şiarıyla kazanmıştır. Bu ülke Cumhuriyeti kazanırken ilk başta Amerikan mandasını, İngiliz himayesini reddetmiştir. İngiltere'nin Amerika ile birlikte vardığı uzlaşıyla, İsrail'le birlikte yaptıkları bir planlamada Türkiye kendisine biçilecek bir role razı gelemez. Vaktiyle BOP'un Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanıyım diye övünenlerin Daha sonra Türkiye'yi ve kendilerini ne hale getirdiklerini gördük. Şimdi bir benzer şekilde motive edilmeye çalışılıyor ve Türkiye'nin Osmanlı'da da daha sonra başarısız olmuş ve mezhebe dayalı, inanç gruplarının ayrı ayrı yapılarına dayalı, çok hukukluluğa dayalı, herkesin başka hukuka tabi olduğu bir sürece özenme ve öykünmeyi bu millet topyekün reddediyor. Zaten vatanını, milletini, bayrağını, Atatürk'ü seven ve bu gece bu yapacağımız yürüyüşten heyecan duyan, 103 yıl önceki bu yürüyüşten gurur duyan, onur duyan kimsenin dönüp de bugünlerde Amerikan Büyükelçisi'nin gevelediği, Tayyip Erdoğan'ın da peşinden takıldığı bu söylemlere prim vermesi mümkün değil. Bir tane çatı var, Cumhuriyet çatısıdır. Onun taşıyıcı kolonu da bu ülkedeki Türk'ün de, Kürd'ün de, Arap'ın da, Laz'ın da, Çerkez'in de, Pomağ'ın da, göçmenlerin de, herkesin ama herkesin bu cumhuriyete sadakatla ve eşit vatandaşlık bağıyla bağlı olmasıdır. Bu ülkede Cumhuriyet kimseyi geride bırakmamak üzerine kurulmuş, ayrımcılığı reddetmek üzerine kurulmuş ve ayrıcalıklı zümreleri de reddetmek üzerine kurulmuş bir yönetim biçimidir. Ne sadece Türk'ü, Kürt'ü, Arap'ı sayarak diğerlerini yok sayabilirsiniz, ne de bunun üzerinden ayrı ayrı yapılar üzerinden ayrı ayrı hayaller kurabilirsiniz. Bizim ortak hayalimiz misak-ı milli sınırları içinde tam bağımsız Türkiye'nin güçlü olmasıdır. Biz Türkiye'nin yeniden güçlenmesi, yeniden şaha kalkması ve Cumhuriyet'in birinci yüzyılının ilk başlarında, ilk çeyreğinde yaptıklarını ikinci yüzyılın ilk çeyreğinde yapması için, ikinci yüzyılın ilk çeyreğinde yapabilmesi için göreve talibiz. Bir tane örnek aldığımız model var. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize kurduğu, bıraktığı, sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nin onun çok istediği, çok partili rejimi getirdiği, sandığı getirdiği, demokrasiyi getirdiği sistemdir. Dünyada sandığın kıymetli olduğu yerlerde, parlamentoların güçlü olduğu yerlerde her şeyin en güzeli var ve zenginlik var. Nerede liderler güçlü? Liderlerin sarayları var, uçan sarayları, yüzen sarayları, şatafatlı yaşamları var ama vatandaş fakir. Biz liderlerin mütevazi, liderin mütevazi, iktidarın mütevazi, halkın zengin olduğu bir rejimi kurmak zorundayız. Bunun için güçlü bir parlamentoya, Atatürk'ün emaneti parlamentoya sahip çıkmaya ve hem parlamenter sistemimizi güçlendirmeye hem kurumları ve kuralları güçlendirmeye ihtiyacımız var. Bunun için çalışıyoruz. Bugün de burada bir yeniden idrak Akşamı yürüyüşü için buradayız. Hissettiklerimizi hissedenlerle paylaşmak için buradayız. Bu memleketin kimlere karşı ve hangi duyguyla kurtarıldığını, hangi cesaretle kurtarıldığını hatırlamak ve hatırlatmak için buradayız. 103 yıl sonra aynı cesaretle buradayız ve her hafta meydanları dolduran yüz binler yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyoruz. Hangi azimle yürüyeceğiz? Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları 103 yıl önce bu gece hangi azimle yürüdüyse o azimle yürüyeceğiz. Şimdi hep birlikte yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Buraya emek veren, katkı sağlayan, sesimizi Türkiye'ye duyuran her birinize teşekkür ediyoruz.
Efendim, bir soru alabilir miyiz izin verirseniz?
Burası soru yeri değil. Hazırsak hep beraber yürüyelim arkadaşlar.
Kameralar geçsin önce. Kameralar geçsin. Arkadaşlar geçsin.